Ülkemizde danelik ve yemlik mısır yetiştiriliyor. Ancak mısırda da Türkiye ithalatçı. İki yılda dört milyon ton mısır ithal ettik. Geçen yıl mısıra yüzde beşlik bir fiyat artışı verildi. Çiftçiden altı bin liradan tonu mısır alındı. Bu yıl ise çiftçinin danelik mısırda beklentisi en az on lira alım fiyatı uygulansın, bir lirada destek verilsin. Yani on bin liradan mısırımız alınsın istiyorlar. Çünkü girdi maliyetleri o kadar arttı ve bu işi yapanlar artık bu yılda mısırdan para kazanamazsak gelecek yıl mısırı, yemlik mısırı ekmeyeceğiz diyorlar. Sılajlık olarak ekilen mısır hayvan yemi olarak kullanılıyor ama yemlik mısırdan un elde ediliyor, yağ elde ediliyor ve Türkiye'nin bu ne yolda da açığı var. Yani üreticimiz üretmek istiyor, devlet düşük alım fiyatı uygulayarak sanki sen ekme diyor. Bu yıl mısırda beklenti yine en az destekle beraber on bin liralık bir fiyat. Bu gerçekleşmese ekim güçleşecek. Mısır ekenlerin sayısı azalıyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, doğrudur, doğrudur. Çok az şu anda mısır ekici, ekmeği de bu seneden sonra ekmeği de düşünmüyor. Neden diye şey derse bugün elli kilo taban gübresi tabanla kullanılıyor. elli kilo yüz gübresi olarak yüz, yüzden atılan bir gübre ve bunun ilacı, mazotu hepsi iki geçen seneye göre yüzde elli de daha fazla artmıştır ilaç ve maliyetlerde.
İşçilik.
İşçilik bunun yani şu andaki bir traktörün tarlaya girmesi bir depo mazotla yani sabahtan akşama kadar elli altmış dönüm yer işler. Bunun maliyeti de zaten mazota tekabül ettiği için bunu kaldıramıyor yani şu anda çiftçi.
Çiftçi mağdur bu anlamda.
Şu anda çok mağdur durumumuzda.
Bu tarla sizin şu anda bunun maliyeti on lirayı buluyor diyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama on lirada verirse en azından geçen yıl altı liraya göre daha uygun fiyat diyorsunuz, öyle mi?
Evet. Evet. Yani en az on bir lira olsun yani.
Evet.
İşçilik iki katladı, gübresiydi, suyuydu, mazotuydu. Bunlar hep elektrik ceyran üretiyor.
Sulama suyunu da kullanıyorsunuz.
Evet, ceyranı.
Evet. Sılajda da e, bu yıl fiyatta problem var. Ama esas olan yemlik.
Evet.
Şu anda Çukurova'da hasat başladı. Niğde bölgesinde de artık olgunlaşma noktasında ama pazarda geçen yılki fiyata mısır satılıyor. Yine de mısırın tüketimi düşmüş durumda. Çünkü vatandaşın alım gücü düşünce mısır gibi ürünleri daha az tüketiyor. Ama bu mısırdan aynı zamanda un elde ediliyor, yağ elde ediliyor. Yani sanayide de kullanılıyor. Ama Türkiye iki yılda da dört milyon ton mısır ithal etmiş durumda. İthalattan vazgeçelim, yerli üreticiyi destekleyelim. Bir an önce Toprak Mahsulleri Ofisi de mısır alım fiyatını açıklasın. Ortada mısırın alım fiyatı yok halihazırda. E, hasat başlamış, çiftçi yalnızca tüccara mahkum. Bu anlamda kamu devreye girmeli ve Toprak Mahsulleri Ofisi mısır için alım fiyatını bir an önce açıklamalı.